Arkadaşlar Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın Bebek Her Şeyin ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Alaska fil kulakla açtım arkadaşlar. O kadar güzel ki şunu Rabbim neler yaratmış. Alaska fil kulağı iki yüz elli. Özel antaryum şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel yaprağın güzelliğine bakın. İnternetten baktım beyaz açıyor gözüküyor. Tabii şimdi tam açmadığı için bir şey diyemem ama beyaz gözüküyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ım açmasa bile yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Taze yaprağı nasıl? Rabbim neler neler yaratmış. Bu da küçükleri arkadaşlar. Onlar yüz yirmi, üç yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle antaryumlarımız var. üç yüz pembe, turuncu var. Bu üç yüz elli arkadaşlar. Dendrobium bambu orkidemiz var. beş yüz. Şöyle e, karpuz desenli e, doğa çiçeğimiz var. Kaletyamız. Şöyle göstereyim efendim. dört yüz elli. Guzmanyalarımız. Şöyle göstereyim. dört yüz elli. Atatürklerimiz var. Zamiyamız var. Şöyle göstereyim. yedi yüz elli. İthal büyük boy. Burada bir tane kaladyum var. Şöyle göstereyim efendim. Kasımpatı. Kasımpatı ayını girdik. Kasımpatı yani şöyle göstereyim. Çok güzel. Allah'ım. Şöyle çıtı pıtı çıtı pıtı mis gibi kat kat pufuduk pufuduklar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Konsetiye Atatürk çiçeklerimiz. Şöyle mini kalanşolarımız. Şöyle göstereyim efendim. altmış. Kırmızı var, beyaz var, koyu pembe var, turuncu var. Bir de ebruli var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Erikalarımız var. Şu şekilde göstereyim efendim. Difenbafyalarımız var. üç yüz. Büyük antaryumumuz var. Şu şekilde. Tırlandisi hava bitkilerimiz var. iki yüz elli arkadaşlar. Çok güzel ama. Bir kafada bayağı dört beşli. Şöyle göstereyim. Burada sinek kapanlarımız var. yüz yetmiş beş. Nertiralarımız yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Senegalelerimiz yüz lira. Melek kanatlımız şöyle iki yüz. Kamilyalarımız iki yüz elli. Şamadorlarımız yüz yirmi. Şey, e, yılbaşı yüz elli arkadaşlar. Sarı, fuşya ve kırmızı mevcut. Şu şekilde göstereyim. Kasım patılarımızın devamı. Çok güzeller. Burada da fideler var arkadaşlar. Yine fidelerimizin devamı. Erikalarımız yüz seksen. Şöyle zamiyalarımız var. İthal üç yüz elli. Kalanşolarımız şöyle göstereyim.
Bunlar da yüz lira olur. Beyaz, kırmızı, sarı, turuncu, pembe var. Renklerimiz. Arka salon çamımız var dört yüz. Şu güllerimiz yüz elli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Benjaminimiz alaca yüz elli fikusumuz. Burada yine kasım patalarımız var. Fidelerimiz. Fideler elli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Aslan ağızlarımız. Kasım patalarımız. Renkler şöyle göstereyim. Var. Büyük güllerimiz iki yüz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzeller arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kırmızı, pembe. Şu şekilde renkler çok güzel arkadaşlar. Anastasyalar üç yüz elli. Şöyle göstereyim. Bir tane özel türüm kaldı. Şöyle göstereyim. üç yüz elli. Şöyle göstereyim. Yine aslan ağızlarımız, katım batımız, sarı fideleri. Burada yine sıklamenlerimiz yüz elli arkadaşlar. Şu şekilde. Kratonlarımız iki yüz elli, şefloramız iki yüz elli, kavuçuğumuz iki yüz elli, barışlarımız iki yüz elli, kaçıra para ağacımız var iki yüz elli. Şöyle göstereyim. Sıklamenlerimiz. Sıklamen beyaz var, kırmızı var, fuşya var, lila var arkadaşlar. Şöyle sıklamen rengi pembe. Şöyle margaritalarımız var, yukalarımız var arkadaşlar. Burada difanvafe büyüklerimiz var. Burada parlak Mustafa'mız var, kuba kekiğimiz var. Çingene şalvarımız var, telgraflarımız var. Hercai menekşelerimiz var arkadaşlar. Burada yine şöyle göstereyim. Kekiğimiz, e, acemalımız, para çiçeğimiz, buz çiçeğimiz var. Yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası birinci sergim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Şöyle. Burada Afrika menekşelerimiz var. İthal büyük saksı arkadaşlar yüz elli. Şöyle bebek mavisi var. Bordo var. Şöyle fuşya var. Pembeli beyazlı var. Bir de böyle mor var arkadaşlar. Şöyle göstereyim yüz elli. Şu deve tabanlarımız yüz elli. Bir tane orkidemiz kaldı. Altı dallı beş yüz mini. Madagaskarlar üç yüz elli.
Şöyle göstereyim. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Hollanda milleri. Galamız iki yüz elli. Şöyle göstereyim. Frezyamız dört yüz elli. Beyaz antoryumlarımız üç yüz. Kaletyalarımız dört yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç çeşit var. Cam güzeli bunlar. Yeni gelen cam güzellerimiz yüz lira. Şöyle kırmızı var. Beyaz var. Şöyle fuşya var. Koyu pembe yani. Buradaki yine kaktüslerimizin devamı var. Kaktüslerimiz, sukulentlerimiz. Dün e, Caneser Hanım geldi. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Çarşı gelmiş. Benim gelip gelmediğini bilmiyordum. Görünce uğradı. Çok sağ olsun. Ayaklarına sağ olun. Kendisine teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Kaktüslerimiz, sukulentlerimiz elli arkadaşlar. Bu şekilde. Renkliler altmış.
Yarım kırk lira dedi. Yarım
Burada e, çilli begonyamız var. E, Adana çillisi var. Yağlı yüz yirmi, çınarlar yüz seksen. Burada lilyumlarımız var üç yüz. Üçlü şey, üçlü e, kök, küçük saksı.
soğuk suyla yapıyor. Şey diyor, yemyeşil kalıyor.
Şöyle özel tür kavuçu, e, kılıcımız var. İthal dört yüz elli.
Soğuk suyla yaptığın zaman bayağı haşlamaya soğuk su çekiyor galiba, bir şey diyor.
İthal kılıçlarımız bunlar beş yüz elli.
Yemyeşil Yemyeşil böyle.
Karidesimiz bir adet kaldı yüz elli. Difanbakya'mız yine üç yüz.
Sarımsaklı.
Şu kılıçlarımız yüz elli. Yerli tek. Şöyle yerli yılbaşı arkadaşlar bunlar.
Öbür köylü var yani sıcak suyla falan yaptığın zaman bayağı bozuluyor.
Renkler belli değil.
Eriyor batırmış gibi kalıyor.
Şöyle.
Ama o soğuk suyla yapıyor.
Bunlar yüz lira ama sürpriz.
Onu şeyde öğrenmiş o.
Şu renk diyemem. Satan da demiyor. Şöyle göstereyim.
Şeye bakıyor, aşçılara bakıyor.
Falçatamız var. Bu da bir özel tür atlas olması lazım.
Yemyeşil oluyor. Bunlar yerli karanfil mi?
Bunlar yüz lira.
Aşı var ya.
Şöyle göstereyim.
Benim var böyle
Aşılarımız yüz elli. Şu kılıçlarımız yüz elli. Bunlar yüz lira.
yanlardan açmıyor, ta tepeden açıyor ya.
Klasik mum çiçekleri yüz yirmi. Özel türler yüz seksen arkadaşlar.
Tabii yanlardan dal verirse şey yaptığın zaman dal verirse açar.
Kohlearamız yüz yirmi. Şöyle yeni yeni geliyor.
Yani dal vermesi lazım.
Şöyle göstereyim.
O dalları var çok
Kumkatlarımız.
Tepesi kırgır ve.
Burada büyük e, kasımpatılarımız var.
Ha, kırılacak mı?
Yeşim ağaçlarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeşim ağaçlarımız büyük bonsai olmuş. Kratonumuz var. Burada bir adet katmerli cam güzelimiz geldi. Kırmızı. Evet, şöyle göstereyim. Kırmızı.
Şöyle arkadaşlar net göstereyim renkleri. Şöyle bir tane şu fuşya. Bu sarı sanırım. Şöyle göstereyim. Morlu beyazlı. Ay kırılmış. Bu da kırmızılı sarılıymışmış. Evet çok güzelmişmiş bu. Çok güzelmişmiş. Ay yazık olmuş. Çok güzel. Burada karideslerimiz var. Bunlar yüz yirmi küçük saksıda şöyle. Güllerimiz var. Yerli güllerimiz. Bunlar yüz lira. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Renklerini. Bunlar yerli gül yüz lira. Şöyle Türkiye'm var. Şöyle Beni Unutma var. Mercanlarımız var. Mercanlar yüz yirmi arkadaşlar. Grevillealar yüz elli, lavantalar yüz elli, mavi yasemin iki yüz. Şöyle göstereyim. Yıldız yasemin, full yasemin, Arap yasemin yüz seksen, Melisa yüz seksen. Şöyle Osmanlı çimlerimiz var. yüz elli, Acem borusu şu yüz elli. Şöyle göstereyim. Kartoplarımız var. Kum kağıtlarımız var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Leylandilerimiz var. Zakkumumuz var. Defnelerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kum kağıtlarımız. Cemborumuz. Japon gülünün katsız kırmızı geldi. Ee, evet, Japon gülü bu tam belli değil ama renk sanırım sarı gibi. Bu farklı bir renk. Katmerli kırmızı var. Ağaç minesini şöyle göstereyim. Koyu pembeli. Ortası böyle sarılı gibi var. Kanayan kalp kızılay çiçeklerimiz iki yüz yirmi. Japon gülü saksılar iki yüz. Yerli gardenyalar yüz elli. Şöyle ana ağaç minesi var. yüz seksen. Begonvillerimizi şöyle göstereyim. Burada sellika büyükler üç yüz, küçükler iki yüz. Burası biraz şey olduğu için arkadaşlar içeri girmem zor oluyor. Kofyalarımız bu şekilde yüz yirmi kırmızı. Yine fidelerimiz elli. Şöyle göstereyim efendim.
Mor begonvilimiz var. Burası iki yüz elli arkadaşlar. yüz ellilikten sanırım yok. Yine bakayım. Görürsem yine söylerim arkadaşlar. Leylaklarımız var. Acem borusunun pembesi var. iki yüz elli. Ee, şöyle göstereyim. Kasımpatılar burası yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İri açanlardır. Burası yüz elli. Şöyle göstereyim. Burası yüz elli. Şöyle. Şimdi artık küçük açanlar bitmek üzere. Büyükler geliyor artık bundan sonra arkadaşlar. İri açanlar. Şöyle. Çiçek çok olduğu için arkadaşlar almıyor. Şöyle büyük e, şeylerimiz var. Söğüt begonyalarımız var burada. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Allah'a emanet olun. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Yarınız bugününüzden güzel olur inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın efendim.